Tabii yani Türkiye'nin ne kapanması ne başka ülkelere kapıyı kapatması, işte küsmesi vesairesi mümkün değil. Türkiye kıtaları birbirine bağlayan bir ülke. O açıdan baktığımızda Türkiye'nin gerçekten konumu çok önemli ve son gelişmelerde dünyada ciddi gelişmeler oluyor. Dünyada bir 3. Dünya Savaşı yaşanıyor aslında. Ben baştan beri öyle okudum. Yani 4 tane süper güç varsa bunların üçü birbiriyle savaşıyor. Böyle bir ortamda tabii Türkiye gibi kritik ülkelerin bölgesel gücü olan, belli bir ekonomik gücü, insan gücü, askeri gücü olan, özellikle son dönemde çok ciddi bu askeri güç arttı ve bu çerçevede Türkiye'nin de bu hem diplomasi, savaş da diplomasinin yöntemlerinden birisidir ve en katı ve acımasız bir boyutudur ama savaşın da olduğunu görüyoruz. Yani savaşsız bir dünya isteriz mutlaka ama savaşta kaçınılmaz bir şekilde karşımıza çıkıyor. Böyle bir ortamda tabii Türkiye'nin böyle merkezde yer alması, bu tip diplomasi ataklarının, diplomasi kampanyalarının, diplomasi trafiğinin merkezinde yer alması çok normal. Türkiye zaten bunu epeydir yapıyor. Türkiye uzun süre Batı'ya bağımlı bir şekilde dış politikasını, bütün önceliklerini batılaşma diye kodlamışken daha sonra çeşitlendirmeyi tercih etti. Özellikle AK Parti döneminde, ama o daha bunun öncesi de var. Özal'ın, Menderes bile bunu çeşitlendirmek istemişti. Ve şimdi bunun faydalarını görüyoruz. Yani işte Batı'nın daha dün Tony Blair Batı'nın gerilediğini, Batı'nın eski Batı olmadığını, dünyada işlerin artık Batı'ya sorularak yapılmadığını itiraf etti ki bunda yani Tony Blair'in kendi payı da var. Neden? Orta Doğu'ya Bush'un kuyruğuna takılarak, Bush'un peşine takılarak Irak'a ve Afganistan'a girdi ve Amerika kendi kuyusunu kendi kazdı aslında. Tabii Orta Doğu'nun da kuyusunu kazdı bir yandan ama yani gerçekten kendi gücünü zayıflatan bir duruma çıktı. Çünkü Sovyetlerin çöküşünden sonra aslında tek Amerika kalmıştı süper güç dünyada. Rusya zayıftı, Çin zayıftı. Amerika kendi işte bir de bu gücüyle biraz bunu haşin kullanarak Orta Doğu'yu ben şekillendireyim derken yeni Orta Doğu projesiyle burada avucunu yaladı, yani bir anlamda belki amiyane tabirle hem istediğini alamadı hem kendisini zayıflattı hem Orta Doğu'yu ciddi bir kaosa sürüklemiş oldu ve Orta Doğu'nun önemli, istikrarlı ve güçlü ülkesi Türkiye'de bütün bu şeylerin merkezinde. Tabii Biden'ın Arap ülkeleri ziyaretini, zirvesini, Arabistan ziyareti ama Arap ülkelerle yaptığı zirveyi unutmayalım.
Hı hı.
Bölgeyi kimseye bırakmayız dedi ama Ortaya çıkan sonuç zaten Amerika'nın bölgede zayıfladığını gösterdi. Çünkü somut hiçbir şey elde edemedi. Ya böyle bir ortamda tabii Türkiye'nin her iki tarafla da konuşuyor olması çok kritik, çok önemli ve çok bence çok yerinde. İşte bakın buradan hem Suriye operasyonu ile ilgili bir karar çıkabilir. Yine bütün dünyayı sarsan hem Ukrayna Savaşı iki açıdan önemli oldu biliyorsunuz. Bir petrol fiyatlarının artışı, bir de gıda fiyatlarının artışı ve gıda fiyatlarının artışında Ukrayna hububatının çok büyük şeyi var, payı var. Ve burada Türkiye bu konuda şimdi Putin'le belki iki taraf bir araya getirdi ve Putin'le belki son noktayı koyup dünyayı rahatlatacak bir hamle yapıyor, yapmaya çalışıyor.
Hı.
Hani karar sadece Türkiye'de değilse bile bu konuda ciddi bir çaba var. Böyle bir ortamda tabii Türkiye'nin hem yıldızı parlaması, hem etkin olması, hem de insanlığın, dünyanın faydasına işte sonuçlar alması gerçekten dikkat çekici. Yani bunu objektif olarak da herkes söylüyor.
Hı hı.
Yani biz sadece biz de.
Tabii savaş başladığından beri Putin'in ilk uzak yurt dışı ziyareti de bu. Ahmet Hocam, yani Tahran'a yönelik yaptığı ziyaret.
Evet.
Tacikistan'a da gitmişti gerçi.
Yani
Tacikistan'a gitmişti.
Evet, Tacikistan'a da gitmişti ama hani uzak diyebileceğimiz bir anlamda, hani hep deriz ya Türk Cumhuriyetleri Rusya'nın arka bahçesi diye.
Tacikistan'a gitmişti.
Evet, ama Tahran'a ilk ziyaret öyle baktığımızda aslında bu program Reisi ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında günler öncesinden belliydi.
evet.
Bu vesileyle Putin de aynı gün Tahran'da oldu. Şimdi akşam saatlerini bekliyor olacağız. Bu zirveyle alakalı bir deklarasyon yayınlanır mı? Çünkü daha önceki zirvelerde hep bir bildiri, üç ülkenin imzasını attığı metinler ortaya çıkıyordu Ahmet Hocam.
Evet. Şimdi buradan bir yayınlanabilir. Yani oradaki kararlara bağlı. Bazen çok değişik bir hani somut bir şey yoksa bildiri olmayabilir ama yani bu toplantının yapılması önemli. Tabii ki ben Ukrayna Savaşı'nda Rusya'yı eleştiriyorum, desteklemiyorum ama Rusya'da belki bizim klasik geleneksel müttefiklerimizin aksine onlar bize kötülük yaparken işte hem PKK konusunda hem de genel olarak Türkiye'nin bir artık yeni bir güç olduğunu kabul eden uçağını düşürmemize rağmen Suriye'de bir ülke olmuştur. Yani bunu da görmek lazım. Çünkü hani kendi müttefiklerimiz Amerika ve Batı bizi tabi konumunda görürken hala da o konuda görmeye zorluyor. Yani çocuk büyüdü, ülke büyüdü ama hala eski elbiseyi giydirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ve bu anlamda tabii Rusya'nın da Türkiye'ye hem şu anda daha fazla ihtiyacı var Ukrayna Savaşı yüzünden. Gerektiğinde şimdi iki tarafta konuşabilen nadir ülkelerden birisi Türkiye dedik ve bir de tabii nükleer anlaşma vesaire de Amerika'nın İran'ı yanına çekme çabası da özellikle bu Körfez ülkelerinin rahatsızlığı, yani ya biz ya Muhammed Bin Selman, ya biz ya İran dedi ve burada tercihe zorladı. Tabii seçime gidiyor Amerika.
Hı hı.
Büyük bir enerji krizi var, enerji ihtiyacı var. Rusya'ya alternatif oluşturmalar lazım. Bu hem petrol fiyatlarına, özellikle gaz fiyatlarına etki ediyor ve burada Körfez gazı önemli. İran'ın burada bu trafiği tehdit etmemesini falan istiyordu ama şimdi işte Libya öne çıkıyor, Cezayir öne çıkıyor, Katar öne çıkıyor, yine bölge ülkeleri öne çıkıyor ve burada tabii bu üçlü zirveyi sordunuz. Bu üçlü zirvenin de bir anlamda Astana'da Türkiye neyi gerçekleştirmişti? Baktı Türkiye, Batı bu Obama ile başlayan Cenevre diye bir süreç başlatıldı ama hiçbir yere varmadı.
Hı hı.
Ve insanlarımız görüyor. Ben Suriye halkı bizim 1000 yıllık beraber yaşadığımız halktır. Irak ve diğer şeyler de öyle. Mısır'da pek farklı değil. Biz bölge halkı bizim insanımız sonuçta ve bunlar yok oluyor. Özellikle Halep, yani Türk ve şey ağırlığıyla bilinir, bize yakınlığıyla bilinir ve Halep mahvoluyordu. Türkiye dedi ki yani madem çözüm yoksa biz bu krizi donduralım, bu krizi bir şekilde tavsitalım diye Astana süreci başlamıştı. İran'ı öncelikle bunu söylüyordu ki bu konu bence zirveyle ilgili dikkat çekilmesi gereken bir nokta. Eski şeyden farklı olarak reisi biraz daha bölgesel diyaloğu, bölgesel işbirliğini daha fazla dile getirmeye başladı.
Söyledi zaten bugün, yani ülke ülke arasında ticari anlamda, iktisadi anlamda işte ortak organize sanayi bölgelerinin, bilim teknolojisinin transferi, tarım, işte doğalgaz, enerji, pek çok konuda reisi bunları dile getirdi.
Bu öne. Evet. Cüneyt Bey, evet, ha. Bunlar önemli ama hani Erdoğan'ın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da desteklediği bir cümlesi bölgesel işbirliği.
Hı hı.
Yani bölge sorunlarını gelin beraber çözelim görüşü ağırlık kazanmaya başladı. İran'a biz bunu hep söylüyorduk. Suriye krizinde başka işte Arapları korkutma, bunlar daha fazla İsrail'e yanaşıyorlar, Amerika'ya yanaşıyorlar falan diye ben yani kendi ziyaretlerimizde de Türkiye'de söylüyordu bunu ama biz de birebir bulduğumuz yetkililerle bunu paylaşıyorduk, uzmanlarla vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bugün onu en üst düzeyden duymak, yani hem reisiden duymak, sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabii İran'ın reisi, Türkiye'nin Cumhur Reisi Erdoğan, hani reisilere karışmasın, bunu desteklemesi aslında bu noktada bir ilerleme olduğunu gösteriyor, bir yenilik olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Keşke Mısır, Suudi Arabistan, Türkiye, İran bir araya gelip yani Yemen mi, Suriye mi, Irak mı, işte Filistin meselesi mi, bunları çözmemiz gerekiyor çünkü dışarıdan beklersek bu sorunlar çözülmüyor arkadaş.
Sorun neresiyse çözebilse.
Yani bunu ne Amerika, hatta onlar şey ekliyorlar, yani sorunu daha kışkırtıp daha çıkılmaz hale getiriyorlar.
Peki.
O açıdan bu görüşün belki üzerine düşülmesi, bu konuya yatırım yapılması, geliştirilmesi de önem arz ediyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Profesör Doktor Ahmet Uysal ve Profesör Doktor Cengiz Tomar. Güzel bir gün diliyorum efendim. İyi akşamlar.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Yayınlar, teşekkürler.